Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biliyorsunuz başımızda olaylar var. O yüzden video çekmeyecektim bir süre ama tam denk geldi diye çekeyim dedim. Arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere yavru ördeklerde cinsiyet ayrımı. Bakın öndeki beyaz dişi erkek, sesi çıkmıyor. Arkadaki beyazın sesi çıkıyor, dişidir. Kalın sesli dişi, ince sesli erkek. Bunun başka bir açıklaması yok. Yavruyken. Bakın bunlar 2 ay, 2,5 aylık mı? Nereye gidiyorsunuz lan? Bunlar ayrıldı. Bir dişi bir erkek olduğu için hemen aklıma geldi, bir video çekeyim dedim. Sormuştunuz. Bakın. Kahverenginin sesi kalın çıkıyor. Erkeğin nasıl? İnce. Şimdi küçüklerde de aynı şekilde ama mesela burada bakın şu kahverengi dişi, şu dişi, şu arkadaki erkek mesela. Bunlardan daha küçük. Şuna bakalım. Bakın. Bunun sesi kalın değil. Ama erkekler mesela bu biraz daha kritik. Erkekler erkeğe benziyor ama erkekler çabuk belli olmuyor. O yüzden karışıklık olabilir. Mesela o sonradan çıkan beyaz var ya. O biraz daha küçük. Yani şu anda net %100 net bir şey söyleyemem ona. Yani ben ona mesela erkek derim şu anda. Erkeğe benziyor ama dişi de olabilir. Yani net bir şey söyleyemem. Şu anda o kaç aylık? Bir aylık mı? 1,5 aylık mı? Öyle diyeyim size. Bazı dişiler çok önceden belli oluyor. Mesela bunlara bakalım. Bakın. Öndeki mesela ondan biraz daha büyük dişi beyaz. Siyah beyaz dalmaçyalı var ya. Şu arkadaki. Bakın. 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 Dişi. Bakın beyazın sesini duyuyor musunuz? Bakın. Dişi. Dalmaçyalı. Dişi. Umarım anlamışsınızdır. Yavrular kalmadı zaten, ördekler. Başımızda bir bela var. Videoyu da fazla uzatmadan Bakın zaten izlediğiniz zaman hangisinden ses çıktığını anlıyorsunuz. Videoda anlaşılmıyor. Ama mesela şu siyah var ya, %90 erkek. Sesi çıkmıyor mesela. Bakın. Durun bir. Yok, dişiymiş. Bu dişiymiş mesela bakın. Dişi. %1 milyon dişi. Erkek çıkma ihtimali 0. Bakalım başka. Erkek ayırt etmeye çalışıyorum da sesleri. Arkadaki dişi. Şu dişi. Ondan da ses çıktı. Şu büyük ihtimal erkek. Şu. Bakalım ona. Bakalım ona. İyi ya, siyah dişi çıktı. Güzel oldu. Ben siyahı erkek sanıyordum. Yani çok incelemedim de. Erkek. Bakın. Duydunuz mu? Erkektir. O arkadaki siyah. Erkek. %1 milyon erkek. O da dişi çıkmaz artık bu boyuttan sonra. Oh oh maşallah. Bu dişi. Bakın. Erkek, dişi, dişi. Bakın dişi. Bu da dişi. Ortadaki erkek. Boyun kesme beyazı. Köpeğe gitmeyin lan. <laughs> Nereye gidiyorsunuz oğlum? Anladınız mı? Onları oradan çıkaralım arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Bunlar yaklaşık 2,5 aylık falan var herhalde. Ya bunlar biraz daha küçükken de anlaşılır ama dişi anlaşılıyor arkadaşlar. Erkek kesin net anlaşılmıyor. Ya nereye gittiniz arkadaş ya? Hayvanlar da korktu ya. Çekil. Çık. Hayvanlar da korktu arkadaşlar şeyden. Benden de çekiniyorlar. Geç. Boynu beyaz olan erkek arkadaşlar. Boynu beyaz olan. Diğer kahverengi beyazla şey dişi. Şu en önde giden erkek.
Evet, böyle bir cinsiyet videosu çekelim dedik. Cinsiyet nasıl anlaşılır ördek yavrusunda? Yani arkadaşlar ben küçükken de renge bakıp da cinsiyet söylerim size. Yani derim ki bu %70 erkek çıkar. %80 dişi çıkar. Öyle de söyleyeyim ama ya mesela ben sizin kesin net %1 milyon anlayacağınız şekilde konuşuyorum. %1 milyon şu ikisi dişi, birisi erkektir arkadaşlar. Bakın şu öndeki erkek, arkadakiler dişidir. Yani bunda yanılma payı sıfır. Yani bu ördeklerin bu şekilde çıkmama olasılığı sıfır. %1 milyon net. Bir arkadaşımız yorum yapmış. Bayağı eski videomu benim. Demiş ki işte yakından böyle konuşuyordun, uzaktan böyle mi demiş, bir şeyler demiş. Arkadaşlar burada video çekerken hem kameraya bakırken hem de şey yapmak zor oluyor. Mesela ilk başta ne dedim ben o siyaha? Erkeğe benziyor dedim değil mi? Erkeğe benziyor dedim. Sürünün içinde baktım yani bağırmadı. Ama işte gidip zorlayınca, yanına yaklaşınca, kalın sesi çıkınca dedim ki kesin dişi, %1 milyon dişi dedim ona. Yani net sonuç için tek başına ördeği şey yapacaksınız. Bağırttıracaksınız yani. Bağırması lazım ördeğin anlamamız için. Yok kuyruktanmış, işte şeydenmiş falanmış filanmış. Onlar küçükken hepsi hikaye. Yani hikaye demeyeyim de %100, %1 milyon net sonuç vermez onlar size. Kuyruğu dikmiş, kuyruğu yamukmuş. Ha, ördek bir yaşına geçtikten sonra kuyruğu simit yapınca, simit kuyruk yapınca zaten yeşil baş oluyor, rengi değişiyor. Kuyruk simit oluyor. Onlar tamam. Ben küçüklükten bahsediyorum. Yani 1,5, 2 ay, 3 ay o şekilde bunlardan bahsediyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı olur bu video. Video çekme hevesim de kalmadı arkadaşlar. Tuzak orada duruyor. Ne giden var, ne gelen var. Delireceğim ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.